Boş Muhabbet. Selam millet. En son geçen Mart ayında attığım Boş Muhabbet serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde İran hakkında bilmeniz gereken 10 şey anlatacağım. 1. İran'a nasıl gidilir? İran'a gitmenizin 3 yolu var. Karayoluyla, uçak yoluyla veyahut da tren yoluyla. Eğer karayoluyla gidecekseniz Hakkari, Van veyahut da yakın illerde oturuyorsanız bu sizin için çok kolay ve çok ucuz bir yöntem olacaktır. Ama benim gibi İzmir, İstanbul o civardan geliyorsanız uçakla Van'a veyahut da Hakkari'ye gidiş, oradan karayoluyla gidiş yapabilirsiniz. Çünkü bayağı uzun ve tehlikeli yollar. İlla karayoluyla gideceğim diyorsanız, arabanız yoksa veyahut da araba kullanmak istemiyorsanız İstanbul'dan kalkan metro turizm otobüslerine binip ta Tehran'a kadar gidebilirsiniz. Ama cidden uzun bir yol, 24 saat geçiyor. Fiyat konusunda da cidden makul bir seviyelerde ama tartışılır. Yani o yolu çekmek veyahut da çekmemek tamamen size kalmış. Gelelim direkt uçakla İran'a gitmeye. 750 ila 1500 lira arasında değişen bir fiyat skalası var ve dönemine göre değişiyor. Bana sorarsanız bu fiyatları vermeye değmeyecek bir yolculuk olacaktır diye düşünüyorum ama çok önemli bir görüşmeniz veyahut da gitmeniz gereken bir durum varsa tabii ki bu da bir seçeneklerden biri. En uzun ama en zevkli yollardan biri yani tren yolculuğuna. Ortalama 36 ile 40 euro arasında bir fiyata mal oluyor ama çok zevkli olduğu kadar da çok uzun bir yolculuk, bilmiyorum artık siz bileceksiniz bunu. Bu yolculuk size göre mi değil mi tartışılır ama bana sorarsanız bir dahaki sefere büyük bir ihtimalle bu yöntemi deneyeceğim. Hatta Kars Express ile başlayıp İran Rail ile devam edip İran'da sonuçlandırmayı düşünüyorum. Tahmin ediyorum çok zevkli bir yolculuk olur. Yapabilirsem onun vloglarını da yakında görürsünüz zaten. 2. İran vizesi. İran 90 günü aşmadığınız sürece sizden vize istemiyor. Veyahut da aksi bir durum yapmadığınız sürece. Onun dışında 90 gün elinizi kolunuzu sallayarak İran'ı gezebilirsiniz. 3. Para birimi nedir? Para birimleri İran riyali diye geçiyor ama halk arasında toman ya da tümen diye adlandırılıyor. Riyal ile tümen arasında ufak bir fark var. Bir tanecik sıfır. 10.000 riyal 1000 tümene eşit. 1000 tümenin de bizim paramıza göre karşılığı ortalama 2,5 lira. Ama mantık olarak yürütmek isterseniz 1 lira gibi bir şeye eşit oluyor. 4. Konaklama ve otel. Ben ilk 3 gün kız arkadaşımın ailesinin evinde kaldım. Sonraki günlerde ise şehirleri gezerken çadır ve otellerde kaldık. Genel olarak çadırla ilgili hiçbir problem yaşamadık soğuk dışında. Kimse siz burada ne yapıyorsunuz demedi ama bu olmayacağı anlamına gelmez. Otellere gelirsek bazı yerlerde pahalıydı, bazı yerlerde cidden çok ucuzdu. Örnek olarak Tebriz'de sorduğum iki otelin fiyatını verebilirim. Bir tanesi kişi başı 250 lira alırken bir tanesi ise 4 kişiye 50 lira aldı. Yani pazarlık yapmanızda fayda var diyebilirim.
5. Başörtüsü, kısa giyinme ve dövme. İran'a gidecek bayan arkadaşlarımıza ufak bir tavsiyede bulunayım. Başörtüsü zorunluluğu var ama bu bildiğimiz peçe gibi değil de biraz daha böyle saçı açık bırakabiliyorsunuz. Ama bu her şehirde böyle değil. Bunu da söyleyeyim. Bazı şehirlerde cidden kıllattıkları da oluyor. Başımıza gelmedi ama çok duydum. Şort veyahut da kısa giyme ile ilgili ben herhangi bir şey yaşamadım ama bana gelen duyumlara göre şort giyenleri çok iyi görmüyorlar. Bunu aklınızda bulundurun. Dövme konusuna gelince ben herhangi bir sorun yaşamadım ama orada tanıştığım arkadaşların dediğine göre ehliyet veyahut da onun gibi şeyler alırken ufak tefek bir zorluk çıkartıyorlarmış. 6. Yiyecek ve içecek. O kadar büyük bir yemek kültürleri var ki ben bugüne kadar İranlıları bizimkine benzer bir yemek kültürüne sahip olduklarını düşünüyordum ama tamamen farklı, bunu söyleyebilirim. Safran, safran, safran. Neredeyse her şeyde safran var. Tatlıda safran, yemekte safran, ekşide safran. Safranla kafayı bozmuşlar. Güzel oluyor ama bazı yerlerde cidden o kadar lezzetli olmayabiliyor. Örnek vermek gerekirse dondurma. Dondurmalı safran yedim. Tartışılır. Benim çok hoşuma gitmedi. O kadar da safranı sevmeme rağmen bilemiyorum. Alkole gelince her yerde alkolü bulabilirsiniz. Cidden bulabilirsiniz. Yani kaçak yollarla bir şekilde alkol temin edilebiliyor. Ama bana sorarsanız yıllarca hapishanelerde kalmak istemiyorsanız bu işe bulaşmayın. Çünkü yakalandığınız zaman siz bir yabancısınız ve kesinlikle emsal olmanız için içeri atma şansları çok yüksek. 7. Bir şeyler satın alırken veya gittiğiniz yerlerde dikkat edilmesi gereken şeyler. Bana kalırsa İran'a gitmeden önce en azından Farsça sayıları ezberlemeyi unutmayın. Oraya gittiğinizde şunu fark edeceksiniz ki İranlara ayrı fiyat, turiste apayrı bir fiyat çekiyorlar. Bazen bu 10 katını bulabiliyor. Bu cidden benim çok sinirim bozmuştu. Biz de ülkemizde buna benzer şeyler yapıyoruz ve cidden hoş değil. Ama şunu söylemeden geçemeyeceğim. Bir şey aldığınızda kibarlıktan ürünün parasını isteyemiyorlar. Sürekli olarak kabul yoktu, kabul yoktu diye bir lafları var. Yani tam olarak şu anlama geliyor. Parasını istemez. Önemli değil gibi bir anlam var. Ama siz kesinlikle parasını verin. Çünkü çok ayıp olur. Bu onların kültüründe var. Bizim kültürümüzde yok. Cidden de hoşuma gitti. 8. Benzin, taksi ve araç kiralama. Baştan söyleyeyim dostlarım, bizim buradaki gibi Sixt veyahut da onun benzeri bir araç kiralama şirketleri yok. Bizim eskiden olduğu gibi kişisel araç kiralama merkezleri var ve buralarda bildiğiniz dünyanın parasını istediği gibi size de güvenmediği için senet falan istiyor. Onu da yapamayacağınız için araç kiralama biraz zor gibi gözüküyor. Eğer orada bir tanıdığınız varsa bu durum tabii ki değişebilir ama genel olarak araç kiralamak neredeyse imkansıza yakın. Ama dediğim gibi bir tanıdığınız varsa ve size de belki aracını verirse benzin sudan ucuz. 1000 tümen yani Türk parasıyla ortalama 30 kuruş gibi bir şey yapıyor. Kafam almıyor. Cidden almıyor. Bizde 6 küsür lirayken orada 30 kuruş.
Düşündürücü ama <laughs> yapacak bir şey yok. Tabii ki benzin ucuz olunca taksi de bir o kadar ucuz oluyor. Ciddi anlamda söylüyorum ki her yere taksiyle gidebilirsiniz. Bedava. Size ortalama bir fiyat vermek gerekirse kısa mesafeler için ortalama 1 lira 2 lira gibi bir şey ödeyebilirsiniz. Uzun mesafede de en fazla ödeyeceğiniz bence 50-60 lira. Çok daha fazlasını vereceğinizi hiç düşünmüyorum. Tabii ki yine pazarlık yapmayı unutmayın. Ayrıca oradaki taksilerde şöyle bir durum var. Siz taksiye bindiniz, onlar dolmuş gibi başka birini de alabiliyorlar. Eğer başka birini almasını istemiyorsanız önceden belirtmeniz gerekiyor. Neredeyse herkes Türkçe bildiği için bence anlaşacaksınızdır. Ama anlaşamadığınız noktada İngilizceyle ya da başka bir dil biliyorsanız onunla çat pat en kötü ihtimalle Tarzanca anlaşabilirsiniz. 9. İran'dan satın alıp buraya getirebilecekleriniz. Kesinlikle safran diyebilirim. Bedavaya satılıyor. Bizim Türkiye'deki nereden baksanız onda bir fiyatına. Yani 50 kuruşa yarım gramını satıyorlar. Artık kafanızdan hesaplayın ne kadar ucuza geliyor. Ama sırf safranla kalmayıp oradaki antika çok değişik ürünleri de alabilirsiniz. Örnek olarak ben bir soba getirdim. Gaz ile çalışıyor. Belki bilirsiniz Zibra Komin diye bir gazlı yağla çalışan sobalar vardı bir dönem Türkiye'de. Onun benzeri ama ondan çok daha ufak ve çok şirin. Bu tarz şeyler enteresan envai çeşit şey getirebilirsiniz. Ama kesinlikle İran'dan gelirken unutmayacağınız bir şey varsa o da İran abur cuburları, atıştırmalıkları. Cidden kafayı yemişler. Mükemmel lezzetler var. Peynirli bir cipsleri var. Adı Pofek. Bunu almadan gelmeyin. Daha önce İran abur cuburları ile ilgili bir video yapmıştım. Eğer izlemek isterseniz Zorak Şef kanalında zaten var. Aşağıda linkini koyarım. Oradan bakarsınız. Cidden dehşet bir şey. Deneyin ve getirin derim. Geldik 10.ya. İran'dan geri gelirken baya bir şey getirecekseniz ve bunu ucuz yollu getirmek istiyorsanız size altın gibi bir ipucu veriyorum. Hazır olun. Birinci madde dediğimi hatırlıyor musunuz? Metro Turizm Türkiye'den Tehran'a kadar gidiyordu. Dolayısıyla Tehran'dan da Türkiye'ye geri geliyor. İşte Metro Turizm'le anlaşıp yüklerinizi ona verip siz başka bir şeyle gidip Metro Turizm'e de eşyalarınızı gönderebilirsiniz. Çok fazla değil, ortalama 50-100 liralık gibi masrafa mal oluyor. İran'da bulunduğunuz şehirde metro turizm olmayabilir. Bu durumda ne yapacaksınız? Bana veya Hakkari'ye gittiğinizde eşyalarınızı aynı İran'daki gibi teslim edip bulunduğunuz şehre gönderebilirsiniz. Bu da benden size ufak bir kıyak olsun. Geldik videonun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz aşağıda abone ol butonu var. Oraya basıp abone olabilirsiniz. Videolarımı kesinlikle paylaşmayı unutmayın. Takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.